Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG videonun yepyeni videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size hassasiyetlerimi vereceğim ama video sonunda. İlk önce bu gameplay'imizi izleyin. Yanımda kardeşim var arkadaşlar. Kardeşimle birlikte bir gameplay'imizi izleyin. Ondan sonra videonun sonunda zaten hassasiyetleri vereceğim. İlk önce bir şuna şöyle atlatalım. Güzel. İlk alanı atladık. Kaç kişi var lan? 23. Ne oldu acaba? Bitti. Arkadaşlar bu arada 2 numara <laughs> kardeşim. Ama o daha yeni başladı. Çok kötü oynuyor. Aşırı kötü oynuyor. Şöyle. Başlayalım ya. Adam mı gördüm orada? Geçici. Tamam. Çok güzel. 3 kill aldık. Süper. Süper başlangıç. M4 bulduk. Lan. Kuş burada. Altı çektik. M4 bu M4 buldum. Al. Tamam, süper. Biraz daha rushlayalım. Biraz agresif oynayalım ya. Tamam, aldım onu. Aşağı. Süper. Geldim. Ben şöyle atlarım gelmiyor. Kaç kişi kaldı? 3 kişi burada. Bir kişi herhalde. Yok, 2 kişi var şu an. Yok, 3. 3 aynı bir kişi var. Süper. Bir kişi kaldı. Temizledik yani burayı. Arkadaşlar video sonuna kadar izleyin çünkü video sonunda hassasiyet ayarları var. Kaçırma ama tabii videoyu da izleyin arkadaşlar. Yani bunu yani izleyin. Adam yok herhalde ya. Bir kişi var da o nerede bilmiyorum, pusuyor. O nerede pusuyor?
Sattı. Direkt şu ortaya açacak herhalde. Çıl. Bu yapıyı bırakacağım. Önder verdim. Bunu da alalım direkt. Adam burada bir yerde. Aa, boş ver adamı. Evet, adam var ama adam nerede? Hop, bunu da aldık. Çok güzel. Ortaya da açtık. Buraya temizledik. Çok güzel. UMP ile M4 devam edeceğim. Bu şekil. Tamam. Tamam, burayı çok güzel dedik. Aa, nerede? İleride. Giderim. Giderim. Bakalım bir adam var mı? Var gibi gözüküyor. Evet, var. Tamam. Süper. İki kişi burada. Diğeri dışarıda. Bitir onu. Yasin bitir onu. Tamam, bunu da aldım. Bunu aldım. Ne var? Gel. Hadi bakalım. Böyle basalım bütün bosslarımızı. Güzel, iki kişi aldık. Şöyle, aha. Bir kişi daha var. Sağdan sıktı. 4 numara hayatta baydı. Ama 4 numara herhalde hava saldırısı yüzünden. Öldü. Tamam. Arkadaşlar bu arada Asus'tası şeyindeyiz, rankındayız. Her cihaza göre farklı gösterebiliyor. Ben iPhone 12'de oynadığım için bana göre çok iyi hassasiyetler. Bayağı iyi hatta. Tamam. Çok güzel sprey attık. Arkadaşlar sesi görüyor musunuz arkadaşlar? Ya gram çekmiyor.
Tamam. Bunları da temizledik. Süper.
Abi.
Yok, bitti hepsi. Tam geldi lan hatta. Bunu da aldım. Aa, aldı zaten 3 numara. Kalk. Bir kişi mi var zaten ya? Oo, bana da sıktı. AVM var herhalde. Bana sık. Nerede olabilir ki? Rush yapacağım ona şimdi biraz. Rush yapayım hemen. Sen burada kal ya. Sen bana rush yapıyor. Bak 4 numara bayıldı. İki kişiler herhalde. Hadi bakalım. İşte burada. Bu bir. Direkt bitirdik zaten direkt. Bir kişi daha var altımızda.
Abi
Bunu da aldım. Çok güzel.
geliyor.
Bunları da aldık. 4x çok severdim ama artık sevmiyorum. Bir kişi daha var hacı. Nereden sıkıyor bu şerefsiz? Direkt alacağım.
Arkada.
Nereden sıktı lan bana? Ben bir yerden sıktı ama. Geldi. Nerede lan bu? Of, adam.
Kart var mı?
Adam iyi oynadı. Bende de. Öyle atlayalım.
Şimdi biraz daha. Al şöyle bulutlu alalım. Uğraş yaparız.
Evet.
Bir adam atladım buraya. Adam var burada. Zaten burada var adam
A good ninja patiently waits for their prey.
Aha, aha.
Tamam, ben bunu aldım.
Ona bak. Abi lütfen.
Ölme, geliyorum.
Abi Allah Kur'an çarpsın ki bak.
Lan işaret at, geliyorum.
Yok burada burada.
Tamam, gördüm. Oğlum. Tamam, onu aldım. Mermim bitti.
Ne yapayım ya? Gel ben yapayım ya.
Lan.
Kilo olur.
Bunu da aldım. Bir kişi kaldı o dönemde. Bunlar bot mu lan yoksa?
Yok.
Çıksana.
Aha bakayım.
Bak, bir saattir atamadı. Almadı bizi, bot yüzüyoruz bunlar. Neyse.
Aa, tamam ya.
Yine güzel. Aldık bunları.
Abi gel şuraya ama.
Arkadaşlar kardeşim bu küfür ediyor. Kusura bakmayın ama yapacak bir şey yok. Sonra onu takmayın. Şimdi iyice bir alalım. Aslında şu an tam mı? Eksiklerim var ama tamamlayabilirim yani. Büyük çağırayım. Tam alabilir ya. Kitlerini falan da var.
Zaten ya.
Tam alabilir ya. Tamam. Adam var ileri, ben ileri gidiyorum. Bir dakika, bunlar sıkıntı olabilir. Bir dakika. Nasıl alabilirim de. Bir tanesi gitti. Diğeri de
Aha çıkıyor.
diğerini de aldım herhal. Tamam, bunlar bitti. Süper.
Bak biraz.
Helalsin sen de. Bunları aldık.
Abi sende 762 var mı?
İyi var.
Varsa bıraksana bir.
Para vereyim sana, al. Neyse buradayım zaten. Attım buraya, al. 90 attım.
Konyalı güzelmiş ha. AK aldım ama çok iyi.
Adam var sonunda. Bana mı sıktılar? Yok, bana sıkmadılar herhalde. Bunlar beni alabilir mi? Çok kısa bir şey, yani çok dar bir alandayım. Çıkmam lazım buradan. Çıktım. Kayayım biraz. Adam yoktur inşallah burada. Olsun da neyse. Adam burada. Pusmuş yere. Aldım bunu. Diğerleri şeyler herhalde. Ne diyorlar lan oraya? Small Town'da. Ben burayı ben bir alayım ya. Burayı bir alayım. Adamlar geldi bak burada.
Abi Mami gel.
Onun 1'e 3 attım lan.
Mami kurtarsana.
Burada başka adam varsa atayım şunu.
Hepsini nasıl öldürdün? Helal.
Direkt gideyim ben buradan. Direkt kaçayım.
İşte ben de bu adamları diyorum.
Güzel. 1 ve 3 attık adamlara. Hepsini aldım.
Helalsin ya.
Bir kişi kaldı oğlum. Bir kişi nerede ya? Gel bir kişi ara. Bul.
Ga.
Aa, nereden sıktı? Şeyden sıktı ya. Gördüm. Ağaçın orada. Oo, bu tehlikeli. Biraz tehlikeli. Bu biraz şey yapar.
Ya.
Ama gerçekten biz alanda olduğumuz için fazla bir şey olacağını sanmıyorum.
Bende 94 tane var.
O adam eninde sonunda buraya gelecek bak. O adam elinde sonunda buraya gelecek.
Ha.
Pomin kurtarsın seni.
Oğlum gel. Adamda bak şey var.
Ben AVM'ye vuracakken ben böyle
Yemin ederim canı bir.
ay ben vurayım be.
Ölebilirim. Ölebilirim dedim ama. Güzel. Çok salak bir hamle yaptım. Öldüm. Ah be, yine aldım ama <laughs> tam da öldüm. Helal olsun Yasin'e diyoruz.
Gördün mü?
Artı kaç aldım? Artı 32 aldım.
Abi gördün mü?
Evet. Şimdi hemen hassasiyetlere geçelim. Evet, şimdi hassasiyet videolarına geldik. Bölümüne geldik. Arkadaşlar az önceki videoda gördüğünüz gibi çok güzel spreyler attım. O spreylerin hassasiyetleri hepsi burada. İşte şöyle göstereyim. Tabi burada sabit olduğu için çok iyi sprey, herkes sprey der ama yani ben yine size göstereyim. Başka nasıl göstereyim? Böyle. Hassasiyetleri şimdi vereceğim. 4x dedim, bir de ben 3x 4x kullanıyorum çok fazla. Şöyle. Arkadaşlar iyi bence, hassasiyetleri iyi. Kötü değil. Hemen verelim şöyle şu şekilde. Son bir kez daha sprey atayım, hemen vereyim. Tamam, güzel. Hemen verelim arkadaşlar. Bu arada cihazım iPhone 12, yine belirteyim. Şöyle şu şekil. Ama her cihaza da uygun bence. Bana göre tabi. Jiroskop da şu şekilde. Bu şekil. Jiroskopta. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.